Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle Türkiye'deki bütün gençlerin düştüğü bir tereddütten bahsedeceğiz.
Mezuna kalmak mı kalmamak mı?
Evet. Burada sizin için iki fenotip hazırladık. Biri ben, biri Kevser. Ben mezuna kaldığınız takdirde sizi nasıl bir sürecin beklediğinden bahsedeceğim.
Ben de tercih yaptıktan sonra size nasıl bir sürecin beklediğinden bahsedeceğim.
Kevser arkadaşımız da. Size önemli bir bilgi vermek istiyorum. Ben Kevser'le liseden beri arkadaşım. Lisede İhya'yı biliyorsunuzdur. Size önceden bahsetmiştim.
Aynen.
Beraber 4 yıl boyunca bir eğitim kurumundaydık. Arapça ve İslami ilimler eğitimimizi beraber aldık.
Aynen.
4 yıllık bir eğitim süreci boyunca beraberdik.
Sonrasında da son yılımız, <laughs> aynen son yılda bizim artık bir tercih yapmamız gerekiyordu.
Sonrasında yollarımız ayrıldı.
YKS'ye hazırlandık arkadaşlarımızla beraber. Ama işte tam olarak video sebebimiz burada başlıyor.
Evet.
Ben tercih yaptım ama Hümeyra arkadaşımız daha büyük <laughs> amaçlar için bunu göze aldı.
Öyle demeyelim de ikimiz de farklı bir yolu seçtik diyelim.
Mezuna kalmayı göze aldı.
Bir noktada yollarımız yine birleşecek zaten.
Aynen. Bizim özellikle size bahsetmek istediğimiz birkaç bir şey var. Öncelikle ben başlayabilir miyim Hümeyra?
Başla Kevser.
Şahsen yani açıkça konuşmak gerekirse ben ilahiyat tercih etmeyi istemiyordum ki biz bununla hep Hümeyra'yı...
Aa, onu söylemedik bu arada. Kevser şu an ilahiyat okuyor Marmara Üniversitesi'nde ve aynı zamanda edepten
Ha, evet. Tercih ettim. Edep programı, akşam programı. Bilenler de vardır, bilmeyenler de vardır ama Arapça derslerinin, işte İslami ilimlerin devam ettiği bir program. Akşam saatlerinde olan, bir de cumartesi günü kapsayan bir program. Oradan da devam ediyorum. Biraz genel anlamda konuşacağız bu konular üzerine.
Evet, ben de bizim kursumuz İstanbul'daydı. Mezuna kaldığım için memlekete Elazığ'a döndüm. Yani bütün çevremi silip atmış oldum. <laughs> Biraz ağır bir mezunluk benimki sanki Kevser.
Şu an İstanbul'dasın ama neden buradasın?
Aa, neden buradayım? Kevser'le video çekmeye geldim.
Hümeyra arkadaşımızla bir buluştuk yani sonunda.
Evet.
Öncelikle arkadaşlar, biz öncesinden Hümeyra ile konuşuyorduk zaten. Ben ilahiyat tercih etmeyi düşünmüyordum. Ama son yıl YKS'ye hazırlandık. Biraz zorunlu oldu bu.
Kevser birdenbire derece yaptı arkadaşlar.
<laughs> Birdenbire Allah Allah. Sonra sözelde iyi bir derece yapınca ben dedim ki ilahiyatı tercih edeyim. Öncesinde ya şimdi bak tercih etmeme nedenlerimden bir tanesi bizim zaten lise döneminde Arapça ve İslami İlimler programını bitirip gerçekten böyle bu alanda biraz bilgi edinmiş olmamızda ilahiyatı tercih etmek de bir noktada saçma geliyordu.
İlahiyat hakkında tereddüte düşmesinin sebebi Kevser'in bizim İhya'da eğitim aldığımız sırada hocalarımız da üniversitelerden gelen hocalardı. Hep bize bizim eğitimimizin ilahiyattan daha kapsamlı olduğunu, orada bir yılda, 3 dönemde veya işte 2 yılda gördükleri eğitimin bizim eğitimimizde çok daha kısa sürede verildiğini söylüyorlardı. Biz biraz bu yüzden tereddüte düşmüştük.
Ve bize açıkça söylüyorlardı. Hani ilahiyatı tercih etmeyin diyorlardı. Bu noktada bayağı tereddütlerimiz vardı ama gelin görün ki ben ilahiyatı tercih ettim.
Evet.
Hata mı yaptım? Kesinlikle hayır. Gerçekten üniversite ortamı olsun, onun getirmiş olduğu kulüpler açısından çok çok geniş şeyleri var. Bir de insanın biraz kendisine dönmesi gerekiyor. Gerçekten kendini geliştirmek istiyorsan nerede olursan ol bir şekilde gelişiyorsun. Hayatta da zaten belli başlı şeyler devam ediyor ama yani insanın kendi düşünceleri var, yapmak istediği şeyler var. Bunu her yerde her şekilde devam ettirebiliyor.
Evet, mesela bizim bir hocamız hep şey derdi bize, hangi bölüme gittiğiniz o kadar önemli değil, sadece kendinizi güzel bir üniversiteye atın, sonrasında siz zaten o akışa kapılacaksınız diyordu.
Kesinlikle.
Kevser şu an bunu yaptı bence. Mesela Kevser geçen hafta bir kısa film ödülü aldı birincilikle.
Bunu yayınladım zaten şu an YouTube'da. Bundan önceki videoda o var.
Evet, Kevser'in kanalında izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar tam olarak videoda size sunmak istediğimiz şey şu. Şu an belki mezuna kaldınız. Belki de tercih ettiniz ama bölümünüzden memnun değilsiniz. Bu ikisi de olabilir. Şu an gerçekten aynen iki bakış açısıyla sizlere bir şey sunmak istiyoruz.
Ya da 12. sınıfsınız.
Tercih ettiğiniz yerde emin olun ki kendiniz değiştireceksiniz. Hayatınızı, çevrenizi, hepsini siz belirliyorsunuz. Bölüm sadece hayatınızın bir kısmını oluşturuyor. Ondan sonra siz de. Belki de mezuna kalmışsınızdır ki daha hayallerinizin arkasından gitmek istiyorsunuzdur. Daha farklı şeyler yapmak istiyorsunuz. Bu da kötü bir şey değil. Bu da yani bu açıdan da çok iyi bir şekilde ilerleyebilirsiniz.
Ve arkadaşlar eğer mesela atıyorum Kevser şu an derece yaptığı için istediği üniversitede okuyor. Kevser Marmara'da okumayı istiyordu. Ama mesela siz bunu yapamasaydınız, ben arkadaşlar sınava girmedim komple. O dönem biraz sakat bir dönemdi. <laughs> Gerçek anlamda sakat.
Gerçek anlamda.
Mesela ben hiç sınava girmedim ama ben eğer bu sınava girmememin ardından işte girseydim şöyle olacaktı, böyle olacaktı, belki daha iyi bir yere gidecektim, belki daha kötü bir yere gidecektim. Şu an hayat benim için durdu gibi düşünseydim eğer, o zaman işte hiçbir şey elde edemezdim. Sizin asıl yapmanız gereken şey, yol sizin için ikiye ayrıldığında hangisini seçerseniz seçin, o seçtiğiniz yolun size getirdiklerini ve götürdüklerini tam olarak kabul etmeniz ve hazmetmeniz gerekiyor.
<laughs> Aynen öyle.
Yoksa siz hiçbir adım atamazsınız. Mesela Kevser şu an belki memnun olduğu şeyler de vardır, olmadığı şeyler de vardır. Benim de aynı şekilde şu an olduğum konuda memnun olmadığım çok şey var ama memnun olduklarım da var, bana getirisi olan yönler de var. Sizin olduğunuz konumu kabul etmeniz ve size getirdiği güzellikleri değerlendirmeye çalışmanız gerekiyor.
Gerçek anlamda değerlendirince her şey değişiyor gerçekten.
Evet. Çünkü dediğimiz gibi üniversite hani 4 yıl, 5 yıl taş çatlasın 6 yıllık bir süreç. Bu süreçte evet sizin hayatınızda çok büyük şeyler değişecek ama bunlardan biri belki de mesleğiniz olmayacak. Mesela Kevser şu an ilahiyat okuyor. Bunun üzerinden bir örnek verelim. Kevser belki ilahiyatta üniversitede ilerleyecek. Belki ilahiyat diplomasını sadece duvara asıp bambaşka bir şey yapacak. Ki Kevser buna biraz meyilli bir insan, ne yapacağı belli olmaz. Sizin de buna odaklanmanız gerekiyor. Bir şey seçtikten sonra o sizin tamamen hayattaki tek vasfınız, sizin tek sıfatınız olacak diye bir şey yok.
Aynen.
Mesela evet.
Üniversite her şey değil.
Mesela ben şu an sayısaldan hazırlanıyorum. Tıp veya diş düşünüyorum. Büyük ihtimalle diş <laughs> kazanacağım.
İnşallah ne istersen.
Aynen, inşallah gelirim buraya geri. Yani ben diş kazandıktan sonra doktorluk benim için sadece bir vasıf olacak.
<laughs> Kesinlikle.
Benim hayatımın tümü olarak kalmayacak. Sizin de bunu yapmanız gerekiyor. Çünkü hayatta biraz böyle. Mesela zengin bir insan olduğunuzu düşünün. Çok zenginsiniz ama tek sıfatınız zenginlik. Hayattaki tek vasfınız zenginlik.
Aslında yoksunuz.
Siz o zenginliğinizi kaybettikten sonra tutunacak başka hiçbir şeyi bulamazsınız. Bu mesela bir yazar olmaya da benzeyebilir. Bir gün kalktınız yazamıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Siz o vasfınızı kaybettikten sonra bir hiç mi olacaksınız? Hayır. Kendinizi birçok yönden, birçok şekilde tatmin edecek şekilde geliştirmeniz gerekiyor. Bu da az önce dediğimiz gibi durumunuzu kabul etmek ve size getirdiği her şeyi kullanmakla oluyor. Mesela Kevser, senin üzerinden örnek vereceğim yine. Şu an mesela ilahiyat okuduktan sonra hem bir ilahiyatçı olacak, hem Arapça bilen biri olacak, hem İngilizce bilen biri olacak, hem senarist olacak, hem yazar olacak.
İnşallah. İnşallah en büyük isteğim.
Yani bunların hepsi Kevser'in barındırdığı vasıflardan biri olacak ve Kevser bir gün kalktı ve o gün yazar olarak yaşamak istiyor. Yazacak, çizecek, dergilere yazılar yollayacak, ondan sonra yayın evleriyle görüşmelerini yapacak. Bir gün Kevser o vasfını kullanacak. Bir gün kalkacak, Arapçacı olmak isteyecek. Kevser <laughs> İsar okuyacak. <laughs> Yine yeniden.
Yeniden
Yani anlatmak istediğimiz bu. Sizi kendinize tek bir şeye ne yapmamanız gerekiyor?
odaklanmamamız gerekiyor.
Aynen, kendinizi tek bir şeyle sınırlamamanız, kelepçelememeniz gerekiyor.
Ya hayatınızın zaten belli bir döneminde illa size bir soru sorulacak yani hani hangi üniversiteyi tercih ettin, hangi üniversiteden mezunsun.
Evet.
Ama bu sadece belli bir şeyiniz. Farklı etiketleriniz olacak ve bunu siz belirleyeceksiniz. Üniversite sadece bunun bir kısmını oluşturuyor. Şu an mezuna kalmış da olabilirsiniz, tercih etmiş de olabilirsiniz. Hayatınızı değiştirecek olan sizsiniz. Her halükarda kendiniz kendi yolunuzu belirliyorsunuz.
Evet, bir de size bu süreçte karşılaşacağınız çok büyük bir zorluktan bahsedeceğim şimdi. Bence insanlar ve onların size karşı bakış açıları olacak. Çünkü maalesef Türkiye'de, yani Türkiye ile sınırlamak istemiyorum bunu.
Bence sınırlandırabiliriz bu arada.
Bence dünyanın hepsinde böyledir.
Türkiye'de özellikle ama.
Evet, Türkiye'de biz bununla çok karşılaştığımız için ben şimdi bunun üzerinden yorum yapacağım. Arkadaşlar, insanlar çok yüzeysel ve çok etiketçi. Yani mesela şu an biz kapalıyız. Bizi sokakta gören herhangi bir insan bizim hakkımızda yani %100 emin bir şekilde bir CV doldurabilir.
Kesinlikle.
İnsanların size karşı bakış açıları çok yüzeysel olacak. Mesela az önce Kevser üzerinden size bir örnek vermiştim. Şöyle bir vasfı olacak, böyle bir vasfı olacak diye. Bazı insanlar bunu sadece görmek istediği yönünü görecek ve geri kalan her şeyi silecek. Sizin için de yapacaklar bunu. Mesela siz Yıldız Teknik'te okuyorsunuz. Bir gün birisi gelip size diyecek ki, aa, o üniversitede mi okuyorsun? O üniversite şu yönden eksik değil mi? Bu yönden eksik değil mi? Şurası şöyle değil mi? Burası böyle değil mi?
Her halükarda bir şey bulunuyor yani.
Her halükarda insanlar sizin seçtiğiniz yola dair bir eksik, bir kusur gösterecek ama o tarz insanlara karşı düşünmeniz gereken tek şey onun kendi içinde tamamlayamamış bir şeyinin olması. Çünkü kendi yolunu seçmiş, çok yönlü hayata bakabilen, at gözlüklerini çıkartmış herhangi bir insan sizi zaten sadece bir etiketle yadırgamaz. Sadece size tek bir profil biçmez. Bir insanın her rengini görmeyebilir. Mesela atıyorum siz bir gökkuşağı alabilirsiniz kendi içinizde ama bazı insanlar sizin sadece sarınızı görmek ister. Bazıları sizin sadece morunuzu görmek ister. Siz o insan sadece sizin morunuzu görüyor diye diğer bütün renklerinizi, aa acaba yok mu, ben bu konuda yetersiz miyim diye düşünmeyin. Bence bu konuda en çok bundan zorlanabilirler.
Aynen. Bu noktada bakmamız gereken tek bir şey var. Kendinizi sadece kendiniz tanıyabilir. Başka insanların sizi tanımlandırmasına izin vermeyin.
Evet, kesinlikle.
Bir de biraz gerçekçi olalım arkadaşlar.
Kendi tanımınızı kendiniz yapın arkadaşlar.
Aynen.
Kimsenin size sen busun demesine izin vermeyin.
Ya bir de biraz gerçekçi baktığımız zaman şu var. Bir şeyi gerçek anlamda istiyorsanız hiçbir şey sizin karşınızda duramıyor. Bakın hayatta gerçek anlamda büyük olumsuzluklar var. Büyük şeyler yaşıyoruz ve gerçekten bizi böyle yavaşlatıyor, düşürüyor. Ama dönüp böyle hayallerinize falan tutunduğunuz zaman her şey bitiyor. Gerçekten o aranızdaki o ip, o bağlantı hiçbir şekilde koparamıyor kimse.
Evet, iç tatmin aslında önemli olan.
Hiç, aynen öyle, aynen öyle.
Bizim bir hocamız vardı arkadaşlar. Mesela ben size az önce de söylemiştim, sayısaldan ilerlemek istiyorum. Ama hocamız nasıl olduysa benim siyasetçi olduğuma karar verdi ve arkadaşlar gerçekten abartmıyorum. Bir yıl boyunca yılın başından Eylül'den Haziran'a kadar benim sınava girmeyeceğim kesinleşmesine rağmen bana her gün, her Allah'ın günü hayır sen eşit ağırlıktan sen eşit ağırlıktan sınava hazırlanacaksın, eşit ağırlıktan gireceksin, sen siyaset okuyacaksın diye bir yıl boyunca bana baskı yaptı. Ama onun o söyledikleri sadece o anda kalıyordu.
Aynen öyle.
Çünkü ben hani siyasetten nefret ettiğimi biliyorum. Belki siyaset bilimleri okusam hoşuma gidebilirdi. Ama ben o noktada onu istemediğimi, onun bana uygun olmadığını biliyordum. O yüzden hani bir de öğretmenlerimizin bu konuda bizim üstümüzdeki baskısı çok daha büyük oluyor. Buna rağmen O hocamızdan hiç etkilenmedim. Hiç kafamı bile karıştırmadı.
Biraz kendine baktın. Sadece kendin kendini bildin.
Aynen, çünkü kendi içimde istediğim şey beni tatmin ettiği için, o noktada kafam karışmadığı için başkalarının söylediği şeyler de beni acaba ben gerçekten siyasetçi mi olmalıyım, ben siyaset bilimleri mi okuyayım diye düşünmedim. Neden? Çünkü iç tatmini sağladığımız için.
Sağ ya korumuştun onu bir kalkan gibi.
Kafanız karışıyor da olabilir. Mesela herkes iç tatminini koruyacak diye bir şey yok. Her yöne gidebileceğimiz için hepimizin kafası çok karışık. Kevser'in de kafası çok karışıktı. Hala da karışık.
Bazen her şeyi de yapmak istiyoruz yani.
Evet, hala da karışık ama önemli olan az önce de dediğimiz gibi seçtiğin yolda ilerlemeye devam etmek.
Kendimizi durduramıyoruz.
Sen ilerlerken de kafan karışık olabilir. Önemli olan senin durmaman ve ilerlemeye devam etmen.
Biraz da şey üzerine konuşabiliriz aslında. Hayatta sürekli başarılı olacağız diye bir şey de yok. Gerçekten karşılaştığımız şeyler var. Hayallerimiz var ve bazen çok da mükemmel olmuyor her şey. Hani toz pembe değil hayat. İlla belli başlı yerlerde düşeceğimiz yerler olacak.
Evet.
Hayatı illa da şeye fokuslamamıza gerek yok. Bütün enerjimi sarf ediyorsam kesin olacak. Ya da hayal...
Mutluyum. Hep mutlu olmayacaksınız.
Aynen kesinlikle olmayacaksın. Bir yerde bir kopukluk illa oluyor.
Evet. Mesela arkadaşlar kendi üzerimden bir örnek vereyim. Ben normalde kursumuzun son yılında bu ameliyat oldum ben o sıra, o yüzden giremedim. O dönemin öncesinde genelde netlerim 70 küsürlerdeydi. Sonra ben 4 ay falan uzun bir süre ders çalışamadım. Hiç yüzüne bile bakamadım. Sonrasında ben tekrar bir deneme çözdüğümde, ki o deneme dershanedeki seviye belirleme sınavıydı ve bizim dershanemizde mezunlar arasında 10 sınıf var. Yani korkunç bir düşüş yaşayabilirdim. O denemede 50 net yaptım arkadaşlar.
Hayat bitti mi?
51 net yaptım. Ve o benim için o kadar böyle bitiş noktası gibi hissettirdi ki. Çünkü hani zaten kursumuzun programı aşırı yoğun olduğundan dolayı bir de bizim kursumuz sözel eğitim veriyordu. Benim matematiği, feni kendi kendime ilerletmem benim için çok zordu. Ona rağmen 70'lere çıkarttığım, zar zor çıkarttığım netler birdenbire 50'ye düşünce benim için çok korkunç bir şey oldu bu. Ama sonra yani dedim ki bu kadar hızlı bir düşüş değil. Sen bunu çok kısa bir sürede tekrar toparlayabilirsin diye düşündüm. Evet, belki sınıfın düşecek, belki işte 50 net yapmış bir profil çizdin kendine en başından ama sen normalde böyle yapmadığını biliyorsun. Daha iyisini yapabileceğini biliyorsun. Kısa sürede toparlayabileceğini biliyorsun dedim. Ve o an o düştüğüm şeyi kabullendim. Az önce de bahsettiğim gibi.
Kabullenmek bu arada.
Kesinlikle o düştüğüm durumu kabullendim. Çünkü arkadaşlar bu biraz da şeye benziyor. Mesela bir test çözdükten sonra iki şık arasında kalıp yanlışı seçiyoruz ve onu kabul etmeyip değiştiriyoruz ya. Arkadaşlar yanlışı seçtiğinizi fark etmeniz gerekiyor ve onu kabullenmeniz gerekiyor. Siz o yanlış şıkkı kabullenmediğiniz sürece bir dahaki testte doğru şıkkı seçemeyeceksiniz. O yüzden o
Ve yanlışı tercih ettiğimiz için de bir dahakinde doğruyu tercih edeceğiz.
Evet, kesinlikle öyle. Siz yanlışlarınızı, eksiklerinizi, düşüşlerinizi kabul ederseniz eğer o dalgalanan grafik en sonunda bir yükseliş gösterecek arkadaşlar.
Hep yüksekte de kalmayacak. Gerçekten hayat yani.
Evet, dalgalanacak o grafik ama önemli olan sizin de az önce de dediğimiz gibi iç tatmininizi sağlamanız, her an olduğunuz durumu kabulleniyor olmanız. Arkadaşlar psikolojide bence birçok hastalık buradan çıkıyor. İnsanlar düştükleri durumları kabullenemiyorlar, sıkıntılarını kabullenemiyorlar, eksikliklerini kabullenemiyorlar ve Bu kabullenememelerini bazı insanlar çok kafalarına takıyor. Bazı insanlar paspas altına süpürüyor ve o bir şekilde orada birikiyor, birikiyor, birikiyor ve siz o patlama noktasına geldiğinde birdenbire ben işte niye böyle bir konuma düştüm diye düşünüyorsunuz. Ama aslında o noktaya gelene kadar zaten hayatın size birçok kez uyarı gönderdiğini fark etmemiş oluyorsunuz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun Kevser?
Ya senin de dediğin gibi aslında düşüş hayatımızın yani vazgeçilmez bir şeyi. Ve burada video çekiyoruz diye hayatlarımız da bu arada mükemmel değil. Çok güzel yani, çok başarılıyız şu anda, asla öyle bir şey yok.
Evet arkadaşlar. Aynen, şu an tamamen çok mutluyuz. İç tatminimizi sağladık gibi düşünmeyin.
Hiç öyle bir şey yok. <laughs> Hiç öyle bir şey.
Biz şu an sadece yapmaya çalıştığımız şeyi size söylüyoruz. Sizin de bunu yapmaya çalışmanızı istiyoruz aslında. Videonun sonuna da yaklaştık arkadaşlar şu an. Kafemiz de biraz kalabalıklaştı şu an.
Yani kısaca şunu söyleyebiliriz. Şu an size iki bakış açısıyla bir şeyler sunmak istedim. Çünkü şu an belki mezuna kalmış biri de izliyor olabilir. Tercih etmiş biri de izliyor olabilir. Lütfen kendi hayatınıza, kendi yolunuzu kendiniz çizin. Buna kimsenin karışmasına izin vermeyin.
İnsanların sizin hakkınızdaki düşünceleri sizin kendinizi sorgulamanıza sebep olmasın.
Olmasın, gerçek anlamda olmasın. Hayatınızı kendiniz çizin. Hep başarılı olmaya.
Yazın, çizin, okuyun.
<laughs> Yapın bir şekilde.
<laughs> Abone olun.
<laughs> Bir şekilde devam edin.
Evet.
Bir şekilde devam edin.
Bir şekilde devam edin.
Videoyu böyle bitirelim bence.
Evet, videoyu bu şekilde bitirmek istiyoruz.
Buraya yazar mısın? Bak şu an yaz. Bir şekilde devam edin.
Bir şekilde devam edin. Aynı anda elimizi götürelim aynı yöne.
<laughs> Bir şekilde buraya mı?
Böyle bir efekt bulabilecek miyim?
<laughs> Hadi 1, 2, 3.
<laughs> Tamam.
Bir şekilde devam edin.
Bir şekilde devam edin.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Güzel bitirdik bu arada.